Alanya İlçe Teşkilatı olarak olağan kongremizi dün güzel bir katılım ve coşkuyla gerçekleştirdik. Bu kongremizde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bizleri bu pandemi sürecine rağmen dört yüz bir delegemizin üç yüz altmış beş tanesinin oyunu alarak yeniden bir dönem daha güven tazeleyerek görevimizin başında bulunmamızı sağlayan başta Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'ye, genel merkez yöneticilerimize, il başkanımıza, M Y K üyemiz ve Antalya Milletvekilimiz Abdurrahman Başkan Bey'e, yine kongremize destek veren Belediye Başkanımız Adem Murat Yücel Bey'e ve emeği geçen tüm dava arkadaşlarıma, yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ayrıca dört yüz bir delegeden üç yüz altmış beş tanesinin bizzat gelerek oyunu kullanmasından dolayı da delegasyonumuzda yer alan bütün dava arkadaşlarımıza, yol arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum.